Güzel bir deney öğrendim. Kuzeye gidelim. Siz çocuklar geldiyse. Şuradaki kapağı açmayı deneyeceğiz. Kapağı şöyle ya. Ölmeyeyim bari. Abi ölmeyeyim abi. Abi ölmeyeyim. Abi sen can mı azaltıyorsun sen sen neysin? Buraya geldik ya. Aslında burası bir blok. Blok değil ama. Ama siz görüyorsunuz değil mi? Blok gibi. Ama genellikle bakın. Şöyle. İlk önce soruyu sona atıyorsunuz ya. Bak. Gördünüz mü? Oradan geçti. İşte bir uçakla da deneyelim mi? Başka bir şeyle daha deneyelim mi? Bak bu şeyi buz. Bir de şu buzdan deneyeceğiz. Şu buzdan deneyeceğiz ama. Gördünüz değil mi? Görebildiniz. Oradan geçti. Oradan ben yuvarlandı. Geçti işte. Bir de şunu aldım. Ben sizi şu terslerde engelliyorum. Ve bak. İşte öldürebildiniz mi? Bak fareye atayım. Fare gel buraya. Fare gel. Gel. Fareyi de attım. Bak. Bak size dedim işte.
Mesela bir de su var. Bir de size gösterdim. Su diye ama.